yedi yılında gerçekleşen ticaret hacmine baktığımız zaman tabii çok çok basit. yirmi iki milyon dolar.
By the end of two thousand seventeen, the trade volume between our two nations uh, reached twenty-two billion dollars, twenty-two million dollars, but unfortunately this figure is shying away from showcasing the actual potential between our two nations.
Ticari ilişkilerimize ivme kazandırmak amacıyla çabalarımızı sürdürmeliyiz.
And in order to provide a new momentum to our commercial relations, we need to continue working harder.
Şimdi ben burada gündeme bir şey getiriyorum.
And I'd like to draw your attention to something.
Gerçi bugün iş adamlarımızla iş adamlarınızın bir toplantısı olacak. Yapıldı mı? Tamam.
Today there is going to be a business forum between the uh, business community of Zambia and that of Turkey.
Şimdi bugüne kadar hiç yapılmamış olan Karma Ekonomik Komisyon toplantısının ilkin bir an önce düzenlenmesini arzu ediyoruz.
We hope and pray that the first round of the Joint Economic Commission meeting, which had never been realized until so far, will be held as soon as possible.
İş Konseyi'nin ilk toplantısının geçtiğimiz Haziran ayı sonunda gerçekleştirildiğini memnuniyetle öğrendim.
I was very happy to learn that the first round of the meetings of the Business Council had been held at the end of Jan- at the end of June last month.
Fakat bunun düzenli bir şekilde devamında büyük faydalar görüyorum.
But I think we should have more regular meetings, which can only be proved to be very beneficial.
Ayrıca yedinci Ulusal Kalkınma Planınız çerçevesinde öncelik verdiğiniz tarım, enerji, turizm, imalat ve sağlık alanlarında sizin